Herkese merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Evet, haftalar sonra e, Milli Aranın da verdiği süreden sonra tekrar Kadıköy'e geri döndük. E, her ne kadar son zamanlarda grafik formumuz iyi olmasa da belki de milli ara iyi geldi diyebileceğimiz bir noktadayız şu anda. Yeni bir seri arıyoruz. Yeni bir e, galibiyet serüveni arıyoruz. İnşallah bugün Karagümrük karşısında da buna başlayacağız. E, en son Trabzon vlogundan sonra tabii bugüne galibiyete ihtiyacımız var. E, bana deseler de hani şey diye hem şey maçında, Trabzon maçında hem de e, Adana Demirspor maçında puan kaybedeceksin diye mutlaka e, derdim ki e, bunun sonu liderlik olacaksa çok da umurumda olmaz derdim ki öyle oldu. E, her ne kadar beş puan kaybetsek de şu anda zirvede aynı puandayız. Bugün tekrar kazanıp liderliği geri almak istiyoruz averajda. Dolayısıyla çok kritik maç ve yeni seriye başlamak için de çok önemli. Stada geldik. Yerimize geçelim. Yavaştan görelim ortam nasıl. Evet, Kadıköy'de buz gibi bir hava var. Yani her ne kadar ben şöyle üstümü çıkarmış olsam da e, bizim burada biraz daha sıcak ama dediğim gibi inanılmaz bir soğuk var. E, ancak dediğim gibi inşallah bugün Fenerbahçe'nin futbolu için bizi ısıtacak, tek ümidimiz bu. E, Karagümrük deplasman tribünü geçen sene olduğu gibi doluyor. Biraz sert bir deplasman tribünü olacak. Ama umuyorum ki e, bizim tribünler de full dolacak. İnsanlar özlemiş belli. E, ısınmaya çıkmadı oyuncular henüz ama en azından yağış yok. E, rüzgar olabilir diye düşünüyorum. İnşallah kötü etkilemez bizi. Sabah çok kötü yağış vardı İstanbul'da. Artık kötü bir mevsime adım adım gidiyoruz ama dediğim gibi bu şeyden çıkacağız. Bu hafta Karagümrük, haftaya Sivas maçlarıyla da e, eksiksiz bir şekilde geçmemiz gerekiyor. Eksiklerimiz ne yazık ki devam ediyor. Yani Fred, Djiku e, ve Becao muhtemelen bugün de olmayacak. Zaten Becao'nun durumu belli. Ocak ortasına kadar olmayacak. E, yerine gelen oyuncuların bir şekilde en iyi verimi vermesi gerekiyor. Artık sakat vermememiz gerekiyor ve teknik heyetimizin, e, sağlık ekibimizin daha doğrusu artık bir bazı şeyleri düşünmesi gerekiyor. Bu eleştirilere yazık yapmak zorundayım. Göreceğiz. Birazdan oyuncular çıkacak. E, olabildiğince güzel atmosferi ben de vermeye çalışacağım her zaman olduğu gibi size. Hepinize tekrardan keyifli seyirler.
E, oyuncular çıktı ısınmaya. Kadro da belli oldu zaten. E, beklediğimiz gibi e, çok bir farklılık yok. Sadece Trabzon maçına göre Osayi yok. Gene Mert Müldür var sağ bekte. İnanıyoruz. E, güveniyoruz. İnşallah kazanacağız maçı ama soğuktan da hiçbir şey söyleyemiyorum. Vallahi gittim zorla çay aldılar bana. Onu içiyorum. E, ısınmalardan sonra hep beraber göreceğiz nasıl performans ortaya koyacağımızı. Dedim gibi yağış olmadığı için mutluyum. İnşallah da gece boyu yağmaz. E, üç puanı da zorlu maçta alırız. Çünkü Karagümrük geçen sene de iki maçta da sıkıntı çıkarmıştı bize. Burada beş dört Batshuayi'nin son dakika golü zar zor kazanmıştık. Ee, dışarıda iki bir yine çok soğuk ve zor bir deplasmanda e, iki bir kazanmıştık. İnşallah bugün biraz daha rahat kazanırız. Rahat veya zor önemli, yani kolay önemli değil, bilmiyorum artık kazanalım yeter yani. üç puan olsun sonra ne olursa olsun hep beraber göreceğiz.
United. Højlund yok. Eriksen yok. O yok, bu yok. Everton. Beraberlik istiyor musun? Everton. Beraberlik istiyor musun? Bir yirmi dokuzdan Aynen.
Trendyol Süper Lig müsabakasının hakem ve takım kadroları. Müsabaka hakemi Arda Kardeşler. Birinci yardımcı hakem Mehmet Emin Tuğral. İkinci yardımcı hakem Süleyman Güzel. Dördüncü hakem Burak Bakkan. VavaCars Fatih Karagümrük. Bir numara Matias Dirito. Dört numara David Braschi. Beş numara İbrahim Dresevic. Beş numara Marcus Rohden. Yedi numara Cari Keleş, Can Keleş. Sekiz numara Sofyan Feghouli. Dokuz numara Valentin Eysseric. On numara Güven Yalçın. On sekiz numara Levent Mercan. Yirmi numara Ryan Mendes. Yirmi altı numara Frederic Çeçirinho.
Fenerbahçe!
Fenerbahçe! kırk numara Dominik! üç numara Akaydın!
beş numara Yüksel İsmail, yedi numara Kadıoğlu, dokuz numara Edi, on numara Duşan, on altı numara Müldür, on yedi numara Kahveci, yirmi dört numara Ceyda, yirmi yedi numara Miguel, elli üç numara Sebastian, on iki numara Büyük Fenerbahçe'nin büyük taraftarları.
Çok iyi. Aldın onu. Çok iyi ona. Sebastian. Ay.
Güle güle güle.
Sağlık Kanarya.
Güle güle güle.
Sağlık Kanarya.
Güle güle güle.
Sağlık Kanarya.
Güle güle güle.
Sağlık.
Aldın hadi Samet. Hey! Hadi! Ay! Evet! Evet! Ay! İlk yirmi iki dakika inanılmaz tempolu yani. Bir orada bir buradayız ama dediğim gibi bizimkiler çok istiyor. iki üç pozisyon da oldu. Başaramadık, beceremedik. Bir dahakine atmamız gerekiyor. İlk yarıda bir tane bulmamız gerekiyor net bir şekilde. Son! Son! Vur! Ay! Faul, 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 faul. Tam, tam İrfan'ın yeri şu anda. İrfan vuracak, Tadic mi vuracak bilmiyorum ama e, İrfan vuracak gibi. Artık ihtiyacımız var. otuz dördüncü dakika ihtiyacımız var gole. Hadi oğlum sert kapattı köşeyi hadi.
Maskeyi açıp ona da babandırabilir ha.
Jadon da bomboş ha. Baksana.
Aynen ha. Bak, hakikaten vallahi. Vallahi bomboş.
Vallahi Jadon bomboş.
Feghouli bakıyor oraya.
Yok yok onun şey yok orada. Ay! Kalk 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 kalk. Bizde.
Samet bir tane top
Senin amına koyayım Samet. Amına koyayım Samet. Aferin lan. Aferin.
Al işte.
Samet Allah belanı versin Samet. Allah belanı versin ya. Bu herif gidecek abi. Bu herif Fenerbahçe topçusu falan değil. Bu herif bu takımdan gidecek. Kaç oldu bu kaç? Türkiye'de futbolcu yok çünkü değil mi? Bir önceki pozisyonda bağıra bağıra bak bağıra bağıra kaçırdı gene. Anlam veremiyorum ya. Anlam veremiyorum. Şu altyapıdan Yusuf muydu çocuğun önünde? Onu oynat bunu oynatma artık yeter ya.
Ezbe, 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 ezbe.
Haydi bitecek hadi hızlı hadi. Geri dönme sakın geri dönme. Ya olmadı gibi işte.
Yok abi gerçekten yani birkaç pozisyon oldu atamadık. Okey eyvallah ama e, bağıra bağıra iki pozisyonda gol geliyorum dedi. Samet'in işgüzarlığından, yeteneksizliğinden artık. Dedim ki bu, bu adam bu takımın futbolcusu değil. Atamadık ama yememeliydik. sıfır sıfır bitmeliydi ilk yarı. Bilmiyorum ama kapanacaklar. on kişi kapanacaklar, on bir kişi kapanacaklar. İkinci yarı göreceğiz ama hiç umut vermiyor şu anda. İnşallah devre arasında bir mucize olur. Ee, bu artık maç maç mucizelere kaldı şu anda. Diyecek bir şeyim yok yani. Haydi! Yok bir şey! Penaltı! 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 Fener! Hadi bastı Fener! Ölümüne Fener! Fener gol gol gol! Fener gol gol gol! Fener! Haydi bastı Fener! Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur. Hadi hadi. İkinci yarı maç çok önemli hadi. Haydi! Çünkü Fenerbahçeli!
Tadic!
Duşan.
Hayır!
Teşekkürler on iki numara.
Helal! Helal lan! Helal, helal, helal. Verecek, verecek.
Zekalı ya.
Verecek, verecek.
Geri zekalı bu adam ya.
Hayret! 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 Dirseği dışarıda ver, vermesi gereken penaltıyı vermedi. Hayret! Hayret! Haydi! Haydi, haydi, haydi! Haydi! Çok iyi! Gol! Lan kaydı durdurdum yanlışlıkla. Gol lan! Çünkü Fenerbahçeli!
Fenerbahçe'mizin ikinci golü elli sekizinci dakika on numara Duşan!
Tadic!
Duşan!
Tadic!
Duşan!
Tadic!
Duşan!
Tadic!
Teşekkürler on iki numara.
İrfan abi! Devam! La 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 la. İnandık size bu sene. Görmek isteriz şampiyonluklar içinde. Şampiyon olunca tüm Türkiye inleyecek en büyük kanarya diye. Baba İrfan Can Kahveci, başka hiçbir şey söylemiyorum. İnanılmaz bir sezon geçiriyor ya. Topu getirişi, Szymański'ye verişi. İnanılmaz ya. Yürü! Vur! Vur amına koyayım, vur! Aferin lan! Aferin lan, bir işe yaradı sonunda. Yenilmesi gündüz gece satır satır H C C en büyük Fenerbahçe.
İki tane çalışkan isim. İrfan gene çok güzel oynadı bugün. İkinci golünde mimarı diyebilirim. Bakalım biraz daha dinamik olacak takım. Ee, özellikle sağ taraftan çıkmayı bekliyorum. Cengiz'i etkili kullanacaktır. Ee, biraz daha kontraya yönelik bir takım olacağız şu an. Hızlı oynayacağız. Göreceğiz bakalım nasıl bir değişiklik yaratacak.
Marcus Rohden, yedi numara Can Keleş. Giren oyuncular on üç numara Kevin Masazyan, on dokuz numara Serdar Dursun, otuz numara Nazım Sancar.
Allah Allah! Eyvah!
Ronaldo geldi.
Eyvah! Faul yap, faul yap, faul yap, faul yap. Aferin. Aferin, aferin Tadic. Aferin. Vallahi son üç dakika bir de uzatma olacak. sekiz dokuz dakika olur gibi düşünüyorum. Orta sahamız çökmüş durumda. Hala bir hala bir hamle yapmadı. Yani Bertu yedekte. Ee, bilmiyorum neden böyle ısrarla.
Fenerbahçe'miz oyuncu değişikliği çıkan oyuncu on numara.
Crespo kalıyor. Szymański yorgun kalıyor, anlamıyorum ama inşallah başımıza bela gelmez. Sakın, sakın, sakın. Hey! Ay ananı s*** oluyor ya. Al şu topu. İndirin lan. Vur gitsin bu. Ya! Ne yapıyorsunuz ya? Abi ne olur bitsin artık. Ne olur bitsin artık, yeter. Dayanamayacağım. Bitsin artık şu maç. Hey! Samet senin kafanı bir yerde yaptığın bir şey. Sarı kart gördün ya. Aptal herif. Hey!
Vallahi öldük öldük, dirildik abi bu soğukta, bu kış kıyamette. Daha aralık olmadı, kış kıyamet geldi. Bir şekilde kazandık, mucize oldu vallahi. Ee, iki bir tekrar lideriz. Haftaya pazartesi tekrar Kadıköy'de olacağız. Ee, gene bu soğuğu çekeceğiz. Yeter ki Fenerbahçe kazansın, yeter ki yolumuza devam edelim. Artık puan kaybına tahammülümüz yok. Rakip kaçıyor. Öne geçiyor. Biz tekrar geri alıyoruz liderlik koltuğunu. Allah'ım bu yolun sonu lütfen şampiyonluk olsun. Başka bir şey istemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz, destek olmak istiyorsanız like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Biliyorsunuz klasik her zaman. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.